Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? <laughs> Bugün gece uyuyamadım. Uyuyamadım. Bence bir şey gelir gibi hissediyordum. Uyandım, haberleri izledim. Sonra yeniden uyudum ve rüyamda gibi <clears throat> tanıdığım sesi gibi duyuyorum. Daha dikkatli duydum. Damat geldi, damat geldi, sürprizli adam. <laughs> Şimdi salonda kızım kahvaltı hazırlıyor orada. Çıktım odamdan, öpücük, hoş geldin dedim. O bana diyor, annem ben sana hediye getirdim diyor. Neden habersiz geldin diyorum, soruyorum. Sürpriz olsun diyor. E, bana nerede? Hı. Hediye, hediye olarak böyle bana getirdi. Tam bana göre ama ben şimdi bir bir ayakkabıyla duruyorum. Bir ikinci öteki giymedim. Çünkü çorap kalın. Şimdi göstereceğim. Ben hala pijamalıyım. Öyle görünüyor. Bu, bu an ayak, ayakkabım çok var. Ölüme kadar yeter. <laughs> Rengarenk. Yeşil bile var. Ha, mavi var, pembe var, sarı var, siyah var, gri var. Şimdi gri, pembe. Çok zengin kadınım. <laughs> Kahvaltıya gidiyorum. Yüzümü yıkadım. Kedimi yedirdim. Nerede benim kedim? Evet. Aha. Şimdi balkona getireceğim onu. Tamam, görüşürüz bugün. Sabah dokuz şimdi. Sabah saat dokuz. Dışarıda yağmur yağıyor gibi. Evet, yağmur yağıyor. O zaman bulutlu. Beklemedim bile. Ne oldu? Hava durumuna göre güneş olmalı. Güneş olmalıydı ama hava bana diyor, Lilia Hanım dinlen, dinlen, bir yere gitme, evde otur, bir şey yap. <laughs> Tamam.
İyi sabahlar arkadaşlar. Bugün başka gün başladı. Sabah sabah kalktım ve patatesli poğaça yapıyorum. Yani bir internette, bir gün internette duydum ki e, mayalı hamur sabah yoğarsa, sonra buzdolabına bak bırakırsa sabah hamur daha iyi olur. Çok güzel. Bu yüzden denemek istedim. E, dün akşam saat yedide ben hamuru yoğurdum. E, bir kere büyüdü. Sonra onu ona bastım, sıktım ve hemen buzdolabına bıraktım. Bugün sabah kalktım. O ikiye büyüdü. E, iki, iki kat kata büyüdü. Şimdi ben onu böldüm. Tam yirmi üç tane poğaça olacak. Hamur çok güzel, çok uslu. Evet. E, şimdi onları yapıyorum ve lambayı ampulye, ampul ile ocağa bırakacağım, büyüsün. İçinde ne var? İçi patates püresi, peynir rendelenmiş, e, dereotu ve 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 ne yumurta, yumurta karıştırdım, içine bıraktım. Şimdi e, büyüyor musunuz? Oy, görüyor musunuz? <laughs> Nasıl büyüdü gördünüz mü? Çeviriyorum arkadaşlar. Çok güzel oldu. Sonra size göstereceğim ne kadar yumuşak. Yumuşak. Ama biz hemen yemiyoruz. Önce kızartmamız lazım. O zaman böyle yapıyorum. Güzel, uslu hamur. Bu yüzden e, poğaçalar da güzel görünüyor. Bakın. Mayalı. Genellikle hamaratlar mayalı hamurdan hamurla uğraşmıyorlar. Ama ben sevdim. Önce ben de hamuru sevmiyordum. Şimdi seviyorum. Üstelik damat çok seviyor. Her zaman El, ellerinize sağlık diyor anneciğim. Böyle şimdi göstereceğim nasıl biz kahvaltı yapıyoruz. Buzdolabımız boş. Çünkü dün yağmur yağdı, alışveriş yapmadık. Her şey yedik. Buzdolabı yeni, yeni boş, yeni gibi kaldı. Şimdi kahvaltıdan sonra damat alışverişe gidecek. Evet arkadaşlar, ben kahvaltıdan önce bir poğaça bile yemedim. Üç tane kaldı. Kızartacağım. Göstereceğim. Çok güzel internet. <laughs> Nu hadi hadi daha çabuk Liliya Hanım, çalış çalış. <laughs> Aha. yirmi üç tane yirmi üç tane yaptım. Böyle yaklaşık yetmiş beş gramlık poğaça oldu. Burada arkadaşlar kirli değil. Bu daire yirmi beş yaşında tamir tadilat yapmadılar. Tam şöyle böyle tadilat yaptılar. Kosmetik tadilat ve biz yıkıyoruz ama çimentoya kadar tırmanmak istemiyoruz. Yani o kadar o kadar temiz, temizlik yapmak istemiyoruz. O şimdi kahvaltı başladık. Torunlarım bu Mahir, o Timur'du. Kızım, beraberiz. yirmi üçten poğaçalardan sadece yedisi kaldı. O küçücük Mahir, bu ben.
Yani diyelim elli yaşında ben yine böyle duracağım.
<laughs> Bakın o kadar yumuşak, çok güzel. Lezzetli, damat çok seviyor onları.
Gördün? Ameliyat çünkü niye? Baba daha genç duracak.
Çay ile çok iyi, çok iyi.
Bakalım. Bakalım.
Ve üstelik on, onun yanına sadece salatalık, avokado, avokado, domates, daha bir şey bir şeye gerek yok.
Arabaya bindirdi. Getirdi. O da şey laf arkasına böyle şey.
Zeytin, özellikle çay lazım. Günaydın arkadaşlarım. Hava çok güzel, temiz ama nemli. Bütün gece yağmur yağdı. Bütün gece. Şimdi güneş çıktı ve buhar var. Bu yüzden duman gibi Alanya'da var. Özellikle denizin kenarında. Orada Dağlar. Şimdi duman gibi orada. Güzel hava. Erken kalktım bugün. Erken yemek pişirdim. Kahvaltı yaptık. Size gösterdim. Odama gidip size sonra anlatacağım. Selam arkadaşlarım, hoş geldiniz, sefa, sefalar getirdiniz. Bugün erken kalktım. Ama dün, dün akşam gösterdiğim gibi bir küçük böreklik yapmak istedim. Poğaça gibi ama kızartmış. Ve bir, bir reçete tarifi, bir ekmek, ekmek tarifini gördüm. Yani mayalı hamur akşam yoğuruyorsunuz. Evet ve ilk defa bu e, hamur büyürse onu ona basıyorsun, yeniden yoğuruyorsun ve buzdolabına bırakıyorsun sabaha kadar. Sabah o biraz biraz, çünkü buzdolabında soğuk, bu yüzden e, maya çalışmıyor. Birazcık birazcık çalışıyor ama e, buzdolabından çıkar çıkmaz e, ılık yerde o yeniden büyümeye başlıyor. Bu, bu işi dün yaptım. Gerçekten çok güzel gitti. Yoğurdum hamuru. Sonra o birazcık büyüdü. Ben ona bastım, yoğurdum ve yeniden buzdolabına bıraktım. Sabah kalktım, saat yedide kalktım. Baktım, e, ikiye büyüdü, ikiye büyüdü. İki kata büyüdü. E, ben ondan e, onda onu da açtım, kestim ve aynı aynı gösterdiğim gibi poğaça yaptım. İçinde patates püresi, haşlanmış yumurta, peynir ve dereotu var. Çok iyiydi. Damat diyor, her zaman bu poğaçaları seviyorum. Kahvaltı için süper oluyor. Şimdi teşekkür ederek bana kahve yaptı, içiyorum. Biliyorsunuz bugün moralim, sabah sabah moralim pek iyi değildi. Çünkü Ukraynaca video, Ukraynaca geçirdiğim videoda benim takipçi bana söyledi ki benim şehrim bombalandı. Ruslar, lanet olsun, benim şehrimi bombaladı. Çok zor. Benim yakın değil ama arkadaşım, kız arkadaşım bana foto gönderdi. Yani pencereden bakıyor. Gökyüzü kırmızı, kırmızı, yangın, yangın, ses, kabus gibi arkadaşlar, kabus. Çok merak ediyorum çünkü benim oğlum ailesiyle orada kalıyor. Onlara mesaj gönderdim, nasılsınız, ne oldu diyorlar. Önce cevaplamadı. Komşum, benim komşum cevap verdi. Çok gürültü, gece çok gürültüydü, çok korkunç bir şey. Şimdi e, sakinleşti durum. Çok zor arkadaşlar. E, ve benim takipçi bana söyledi ki üç yıl Türkiye'de İstanbul'un yanındaki bir şehre yaşadı kızıyla. O, onun kocası da Türk. Benim gibi yaşında bu kadın. İki torunu, torunları var. Aynı gibi ben gibi, aynı ben gibi diyor. Şimdi Ukrayna'ya döndüm. Çok korkunç, çok korkunç durum. Yeniden Türkiye'ye İzmit, İzmit, İzmit'te. Evet, Türkiye'ye dönmek istiyorum. Ee, ama evimi bırakmak istemiyorum. Çok zor, çok zor. Umarım yakında durum daha iyi olacak. Ama biliyorsunuz ben şarkı söylemek istiyorum. Bilmiyorum, burada burada kaynıyor ama ben şarkı söylemek istiyorum. Ama e, lirik, lirik yavaş şarkı. Bilmiyorum arkadaşlar ne olacak. Zor gidiyor. Bugün yanımda laptop var, Lenovo notebook. Lenovo var. E, ve ben yaklaşık yaklaşık sekiz ay onu e, tamir etmek istiyorum. Arıza küçük, yani U S B benim telefonum görmüyor diyorlar. Ben takıyorum, o diyor sizin cihazınızı görmüyor. Doğru söyledim. Yani ben ne, bugün Moralim pek iyi değil. Düşünüyorum şimdi kıracağım onu. Tornavida, tornavida, tornavida aldım. İki tane daha küçük var. Bakın. <laughs> Araba için. Evet, baktım orada minicik minicik bir nasıl diyorlar? <laughs> Vida, vida nasıl? <laughs> Vida var. Burada da açtım. İki tane var. Bu dümdüz, bu böyle krest gibi. Açtım ve e, onun sadece bir vida var. Bir vida. <laughs> E, lazım, dokuz tane lazım ama sadece bir vida var. Açtım. E, şunu püfledim, üfledim. Şimdi taktım, çalışıyor. Benim şey, benim laptop Lenovo telefonumu şimdi görüyor. <laughs> O zaman ben her şey yapabilirim. Elektronik cihazları da tamir edebilirim arkadaşlar. Böyle. Kaybolmuş videoda bu, buldum. Evet, kaybolmuş. Geçen geçen videoda ben size anlattım ki videomu kaybettim. Buldum. Buldum. Bir bulut var, internette bulut var ve e, telefonla çektiğim fotoğrafları hem telefonla e, bulunuyor, kalıyor hem de bu buluta gidiyor. Ama ben buluttan hafıza, hafıza, hafıza e, boşanmak için, boşaltmak için e, bu video buluttan çıkardım, yani sildim. Aynı zaman o telefondan siliniyor. Siliyor, evet siliyor ve ben bugün e, börek yaparken e, buluta girdim. Düşünüyorum hafıza, hafıza temizlemek için bu videoları sileceğim. Sildim. Şimdi oturdum. E, kopya ve kopya yapmak istedim. Baktım benim poğaçam yok. Nasıl kızartıyorum bu video yok. Ben çok merak ettim. Nereye gittiler. Şimdi buluta girdim. Orada hepsi Hepsi videom var. Yani bulutta değil, sepette, çöpte. Çöp sepetinde orada hepsi video var. Üstelik geçen kaybolduğum video orada. Yenilendim onları. İsterseniz ben size göstereceğim. Yoksa bir fragman var. Fragman var. Ben oraya videoma videoma yapıştıracağım. <laughs> Tamam. Kahve içiyorum. Ama her zamanki gibi diyor, bir şey güzel güzel yemek yerse o zaman her zaman diyor kahve açıyoruz. Kafeterya açıyoruz. Bugün biz poğaça <laughs> kafeterya açacağız. Ben hazırım. <laughs> Hazırım. Bakarız. Oy arkadaşlar. Yanım, arkamda bir şey var. Bakın çok parça var. Dikmek istiyorum ama akıl almıyor bunu. Ellerimle bir şey yapamıyorum. Yapamıyorum. Moralim şöyle böyle. Ama bir şey yapmam lazım. Çünkü sonra aklımdan düşeceğim. Hava, sabah hava bulutluydu. Sonra güneş çıktı. Şimdi tekrar bulut geliyor. Evde hiçbir şey yok. Şimdi damat kızımla markete gidip alışveriş yapacak. Böyle arkadaşlar. Birazcık konuştum. Bir şey ilginç olursa ben size anlatacağım. Ama çok güzel ki ben şimdi laptopumu tamir ettim. Eh, ellerime sağlık. Görüşürüz. Kızım yaptı. O kadar güzel. İnanılmaz güzel. Her kere iyi oldu. Ama bu en lezzetli, en lezzetli, ellerine sağlık. Arkadaşlarım, kızım taş kadayıf yaptı. Ne kadar güzel. Süper. Çıtır çıtır. Tatlı. Hmm, güzel. Genellikle kızım irmiksiz yaptı. Bugün irmik e, hamura im, imri, imriyi ekledi. O zaman o kadar güzel. Ben <coughs> <coughs> Pardon. Ben onları yemedim. Yani kaç kere on, o kaç kere kızım onları yaptı ama o kadar lezzetli yoktu. Ondan daha lezzetli, çok güzel. Çok tatlı. Şimdi saat on yedi on yedi. Saat on dokuz. on dokuz saat şimdi arkadaşlar. Bu zararlı. <laughs> Gece, gece çok zarar. Ama güzel. Hmm. Süper. Afiyet olsun. Ellerine sağlık.